Merhaba, OtokoçSuadiye Jeep satış danışmanı Gülce ben. Bugün sizlere Jeep Avenger aracımızın özellikleri ve Haziran ayı kampanyalarından bahsetmek isterim. Aracımızda Jeep ailesine özgü yedili ikonik ön ızgara, on sekiz inç jantımız, anahtarsız giriş çalıştırmamız, otomatik katlanabilir yan aynamız, geri görüş kameramız, hands free bagaj açma özelliğimiz, L E D ön farlarımız ve aynı zamanda L E D arka stoplarımız da mevcuttur. Jeep Avenger araçlarımızda iki bin yirmi üç modeller için yüz elli bin liralık, yirmi dört modeller için ise yüz bin liralık nakit indirim desteği ve aynı esnada da iki yüz elli bin on iki ay sıfır faiz kredi kampanyasını birlikte kullanabileceğiz. Avenger araçlarımız hakkında detaylı bilgiler için sizleri OtokoçSuadiye showroomlarımıza bekliyoruz.